Eğleniyor musun? Eğleniyor musun?
Hem de nasıl?
Oh canım benim, hadi.
Titrettin beni, titrettin.
<laughs> Benim arkama çekiver. <laughs>
Titrettin beni Atilla abi, titrettin.
Buldum ama yolu. Bakalım daha hatırlayamadım ama.
<laughs> Sıkıntı yok, elbet yerden çıkar.
Her yol bir yere çıkar ya. Maceraya devam, maceraya.
Bak böyle daha yakışıklı oldu araba. Of. Silecek suyu olan var mı fazla? <laughs> Hiçbir şey göremiyorum. Tümen su var mı? Aga hiçbir şey göremiyorum ya. Biraz silecek suyu lazım bana. Var mı hakikaten? Böyle silecek için ya.
Silecek için mi? Silecek için. Bakın bagajda olacak. Abi sen gelmiyorsun. Ben her zaman gidiyorum. Abi o seksen tane senin kural var ya, ona bir de silecek suyunu ekleyelim.
Vardı oğlum silecek suyu onda, yok muydu? Okudum çünkü.
Çıkarım şimdi.
Devam böyle buradan. Aynen.
Abi ben hepsini okuduğumu düşünüyorum ama görmedim sanırım.
Ya işte imamın dediğini yap, gittiği yoldan gitme kardeşim. <laughs> Ha?
Herkes çıktıysa devam.
Abi dur silecek suyu koyayım ya. Mahvoldum ya. Bu tekerlek niye böyle olmuş lan?
Şurayı, şurayı çeker misin Öpü?
Ha?
Şurayı çeker misin?
Şşt, yorum yapma maşallah de yeter. Çık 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 çık. <laughs> Oğlum efektli. Şşt, yorum yapma maşallah de yeter. Ye ye yeter.
Yeter.
Çık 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 çık. Bir su koyayım ben de.